Evet babacığım, kusura bakmayın, sizi arayamadım. Ama işler malum, otelde kamptayız. Bomba gibiyim baba. Size bu sene hem bir şampiyonluk brevesi hem de yüksek mühendislik diploması hediye edeceğim baba. Ellerinizden öperim babacığım.
Bu elbiseyi defile için ayrılan odaya götürün lütfen.
Ne güzel kız değil mi?
Kim?
Kim olacak? Herkesin sevgilisi.
Hey, antrenör geliyor, hadi, hadi, hadi havuza!
Hadi.
Ala gözlü benli dilber, koma beni el yerine, altın kemerin olayım, dola beni bel yerine, al beni zülfün ucuna, sallanayım tel yerine, sallanayım tel yerine.
Sir, müsaadenizle ben derse gidiyorum.
Ah, bravo Metin, hem ders hem spor. Prima, gidebilirsin.
Akşama baloda görüşürüz.
Nereye gidiyorsunuz?
Yüzme şampiyonasına. Sen sevmezsin diye teklif etmedik.
Yüzme şampiyonası mı? 15 dakika beklerseniz hazırlanır gelirim.
Oo, molto bene Metin, çok büyük rekor yaptın. Bravo Silva çocuklar, bravo, bravo. Güzel Madonna. Sizi takımımın koruyucu meleği ilan ediyorum. Şampiyonluk kupasını güzel ellerinizle verirseniz takımım Avrupa'da birinci olacak.
İltifatınıza teşekkürler. Bu güzel vazifeyi zevkle yapacağıma inanabilirsiniz.
Oh, grazie.
Antrenör de amma yağcı be. Buldu güzel kızı, iltifatlar yağdırıyor. <laughs>
Un momento.
Avrupa'da bu işi güzellik kraliçeleri yaparlar. Kupayı verdikleri takımın kaptanını dudaklarından öperler. Sen de öyle yapacak mısın?
Cevap versene Türkan.
Dudaklarından öpeceksin değil mi?
Ben de yanaklarından öperim.
Aa, <laughs> doğru, sen memnu meyvesin. Senin dudaklarını ilk öpen erkeğin heykeli dikilecek.
Hadi iyisin kaptan, kupayı memnu meyve veriyor.
İster misin dudaklarından öpsün?
Şunlara bak!
Ayhan, kaptan yerine sen geç.
Tebrikler. İnşallah Avrupa şampiyonu olursunuz.